Canlarım, şimdi iş, eğitim, kariyer için mini açılım yapacağız sizlerle. Gel bakalım. Değnek onlusu, değnek sekizlisi, para altılısı ve araba kartı. Şimdi burada e, kariyer ve para konusunda sıkışmış kendini hissedenler varsa veya bir haber bekleyenler varsa başka şehir veya ülkeden hani gelecek mi, gelmeyecek mi, ne, hani ne yapacağım, neler olacak diyenler için kart diyor ki önümüzdeki yedili bir tarih var. yedi, on yedi, yirmi yedi veya bir haftalık zaman içerisinde bu haber gelecek. Bazılarınız yeni bir iş haberi bekliyorsa veya bir sınav sonucu bekliyorsa bu da olabilir demek istiyorum. Devam edelim. Kupa Kraliçesi, Güneş, Kılıç Üçlüsü, Kupası ve Aslan Adam. Uzun zamandır emek verdiğin konularda ise bir e, mükafatlandırmak var. Emeğinin karşılığını aldığın ve bolluk berekete gireceğin bir döngü seni bekliyor diyor.